Herkese selamlar. Bugün kabak mücver yapacağım. Çocukların çok sevdiği, Aden'in de çok sevdiği ve içerisine ne konulursa konulsun çocukların çok çok severek yediği. Benim tarifimde yani fırında mücver yapacağım. Kızartma olarak değil ama üstü bayağı kızarmış oluyor, çıtır oluyor ve artı ben ince tabaka şeklinde yapıyorum. Hadi hep birlikte yapalım. Bakalım iki tane kabaktan mücver yapalım. Siz isterseniz içine patates, havuç koyabilirsiniz ama ben sadece iki tane kabaktan mücver yapıyorum. Ben kabuklarını soyuyorum. Öbür türlü tırtıklı şekilde bırakmıyorum bunu. Üstünde verdiği kayganlık hissini sevmediğim için eldiven kullanmayı seçiyorum. İki tane kabağımız. Rendemi alıyorum. Ben rendeleyerek yapıyorum ama bazı yerlerde gördüklerim mikserle de blenderla da yapıyor. Şimdi kabaklarımızın suyunu sıkıyorum. Çünkü sulandığı zaman sanırım kötü oluyor ki suyunu sıkıyoruz. Çok da bir bilgim yok aslında. Bu işlemden sonra kabakları da içine yeşilliklerine ekleyeceğim. Taze soğan koyacağız. Şimdi tulum peyniri var. Tulum peyniri koyacağım ama eğer teneke peyniriniz, beyaz peyniriniz varsa onunla da inanılmaz güzel, lezzetli oluyor. Evet, mücverimize 3 yumurta koyuyorum. Yumurtayı güzelce çırpıyorum. Bu kıvam gayet iyi, köpük köpük olması gerekiyor. Bunu kenara ayırıyorum. Şimdi sıra geldi bu iç malzemelere. Peynir kullanıyorum ben. Hemen bunu da keserek kullanalım. Şöyle ince ince. Aden normalde peynir yemiyor evde ama mücverin içinde yiyor. Bu da çok <laughs> ilginç ama gerçekten şaşırtıcı ve gerçek olan şeylerden bir tanesi daha. Zevkinize göre de belirleyebilirsiniz bunu. Peynir yemeyen bebekler için, çocuklar için çok çok ideal oluyor. Şimdi ben içine yeşilliğini ekleyeceğim. Maydanoz, dereotu ve taze soğan ekleyeceğim. Çok fazla aşırı derecede eklemiyorum. Makul olarak ekliyorum. Şimdi onu getireyim.
Maydanozum, ay pardon, <laughs> dereotum. Şöyle göz kararı olarak atıyorum. Şu yeterli olur. Ben buzluğa koyuyorum. Geçen sefer de bir videomda bahsetmiştim. Bu çok çok basit oluyor benim için. Kurtarıcı oluyor. Üstleri de elimden şey oldu. Maydanozumu atıyorum. Aralarda büyükler kalmış ama yapacak bir şey yok. Hop. Bu da yeterli. Son olarak da taze soğanı. Böyle gerçekten inanılmaz pratik oluyor. Hazır olduğu zaman her şeyi yapabiliyorsunuz. Şimdi bunu güzelce karıştırıyoruz. İsteyenler zeytinyağı ekleyebilir. İsteyenler normal çiçek yağı da ekleyebilir. Yeşillik gayet iyi olmuş. Ben çok az tuz ekleyebilirim belki. Normal teneke peyniri koyduğum zaman hiç eklemiyorum. Zeytinyağımı döküyorum. Bu da yeterli olur. Çok az tuz. Çok az karabiber. Pul biber ekliyorum. Çok lezzet veriyor. Kırmızı toz biber de aynı şekilde ekliyorum. Bu da lezzetlendiriyor. Hop. Şunları güzelce karıştırayım. Şimdi yumurtamı dökeceğim. Arkasından unumu ve kabartma tozumu ekleyip tam birazcık fazla geldi çünkü ben 3-4 kabağa 3 yumurta koyuyordum. Ama yumurtalar küçüktü. Bence sıkıntı olmaz. Kabartma tozumu ekliyorum. Şimdi de unumu ekliyorum. Kek kıvamında olacak. Ben göz kararı yaptığım için tam bir ölçü bu şekilde size söyleyebilirim. Çok kaldırır çünkü yumurtası fazla olduğu için. Bunun kıvamı şu an iyi gözüküyor. Bakalım birazcık daha karıştıralım. Çok azıcık daha olabilir. Şu kadar yeterli bence artık. Çok çok iyi.
Tepsisinin içine yağlı kağıt koyup üstüne mücverimi döküyorum. Ben dediğim gibi iki tane kabaktan yaptığım için ölçerek, yani belli olduğu için ölçüm. O yüzden bir tepsiye yeteceğini biliyorum. Ama siz fazla yapacaksanız ilk önce parça parça aşamalı olarak dökün. O daha iyi oluyor. Çünkü ben çok kalın sevmediğim için genelde 4 tane mücver yapacaksam, yani 4 kabaktan mücver yapacaksam genelde 2 tepsi şeklinde oluyor. Bir tanesi de yuvarlak tepsileri oluyor. Bu bence yeterli. 2 ve 3 mücver bir tane tepsiye yeterli oluyor. Her tarafa eşit olacak şekilde yaymaya çalışıyorum. Kalın kalmasın diye. Şöyle. Bence okey. Üzerine çörek otudan döküyorum. Ve susam. Mücverimiz hazır. Şimdi fırına gitme zamanı. Mücverimiz için fırını ayarlıyorum. Turboyu ayarlıyorum. 180 dereceye ayarlıyorum. Hemen fırına gönderiyorum. Evet, mücverimiz hazır. Sevdiğim için bu şekilde altını da göstereyim size. Bayağı pişmiş şekilde. Şimdi bunu hemen dilimliyorum ve servis yapıyorum. Deneyen herkese afiyet olsun.